Eymen. <laughs>
Nasıl? Beğendin mi anne?
Aferin sana. Sakallarını kesmişsin.
Evet, yakışmış mı?
Bakayım. Çok yakışmış. <laughs> Aa, kıyafetini de beğendim. İşte şimdi tam bir beyefendi olmuşsun. <laughs>
Sen beğendiysen Deniz de beğenir.
Deniz? Ah, şu güzel kız. <laughs> Görüşüyor musunuz hala?
Hı hı. Ona evlenme teklif edeceğim bugün.
Ay!
O yüzden fazla kalamayacağım.
İşte beklediğim haber bu. <laughs> Ne güzel, ne güzel. Çok romantik bir teklif yap, olur mu?
Merak etme. Senin babaannenden kalan elmas yüzüğü takacağım ona.
Ee, sonra gene buraya gelin ama. Gelinimi kutlamak istiyorum. Hı?
Tabii, geliriz.
<laughs>
Deniz'le çok mutlu olacağım, göreceksin. Böylece Mirat'tan intikam da almış olacağım. Sahip olmak istediği en değerli şeydi Deniz.
Nasıl olmuş?
Deniz Hanım mükemmel görünüyor.
Ay teşekkür ederim.
Şey, Mirat Bey sizi sordu. Bekliyor.
Peki. Merhaba, bir pasta teslimatı vardı da adres burayı gösteriyor ama.
Beyefendi sizi iskelede bekliyor.
Peki, teşekkürler.
Güzel.
Vay. Çok romantikmiş. Merhaba. Siparişinizi getirmiştim. Artun Bey.
Merhaba Deniz Hanım. Deniz Hanım, lütfen kesmeden beni dinleyin, rica ederim. Bakın beni tanımak için yeteri kadar zamanınız olmadı biliyorum. Ama elimden geldiği kadar hayatla, ilişkilerle, insanlarla ilgili düşüncelerimi anlatmaya çalıştım size.
Bunları biliyorum. Ben...
Lütfen önce dinleyin. Söyleyeceklerimi lütfen yanlış anlamayın ama kendimi daha iyi ifade etmek için söyleyeceğim. Ben asla eski eşiniz gibi biri değilim. Annemin yaşadıklarını görerek büyüdüm biliyorsunuz. Bu yüzden eşimi asla aldatmam. Bu söz konusu bile olamaz. Ne bedenen, ne kalben, ne de ruhen. Ben Mirat Bey gibi de biri değilim. Kalbimde yalnızca bir kadına yer vardır. Ne geçmiş ne gelecek. Kalbimdeki, hayatımdaki kadının yerini sarsamaz.
Bunları sizi üzmek için söylemiyorum. Asla. Aksine sizi hayatımın sonuna kadar mutlu etmeye, bütün hayallerinizi gerçekleştirmeye talibim. Benimle evlenir misiniz?
Deniz, aç şu telefonu. Yapma. Sakın. Sakın kabul etme. Deniz, seni seviyorum Deniz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.